Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Kurtuluş Savaşı'nda cepheler hangileridir? Ki düzenli orduyla yaptığımız cepheler hangileridir? Onları işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde Kurtuluş Savaşı'nın Kuvayi Milliye cephelerinden bahsetmiştik. Şimdi ise düzenli ordunun cephelerinden bahsetmek durumundayız. Burada ilk olarak birinci İnönü Savaşı ki Batı cephesinde, ikinci İnönü Kütahya Eskişehir ve Sakarya savaşlarını inceleyeceğiz. Şimdi Batı cephesinde düzenli orduyla yapılan 4 savunma savaşından bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yeni kurulan düzenli ordu sadece Batı cephesinde Yunanlılara karşı savaşmıştır. Bakın önceki dersimizde Kuvayi Milliye'de işte Kuzey cephesi dedik, Güney cephesi dedik, Batı cephesi dedik. Kuvayi Milliye ile çeşitli yerlerde savaşlar yapmıştık. Ha düzenli orduyla Kazım Karabekir komutasında Doğu cephesinde de vardık. Ancak o Osmanlı Devleti'nden kalan son ordudur. Yani yeni kurulan düzenli ordu değildir. Yeni kurulan düzenli orduyla Batı cephesinde sadece Yunan'a karşı savaştık. Ve ilk olarak da burada gördüğümüz gibi Batı cephesinde Yunan'a karşı 4 savunma savaşı verdik. Tekrar ediyorum, Batı cephesindeki burada yazmış olduğum savaşların 4'ü de savunma savaşıdır. Daha sonra Büyük Taarruz'da da tabii ki taarruz savaşımızı, saldırı savaşımızı gerçekleştireceğiz. Ama ilk etapta 4 savunma savaşından bahsedeceğiz. Peki Yunanlılar burada neden saldırmışlardır diye baktığımız zaman ki Yunanlar saldırdı, biz savunmada kaldık burada. Peki Yunanlar neden saldırmışlardır diye baktığımız zaman öncelikle söyleyeceğimiz şey şudur. Megola ideadır. Megola idea demek Büyük Yunanistan'ı yeniden kurmak demektir. Dolayısıyla bunun için de toprak almak zorundalar. İkinci sebep de bunu olarak söyleriz. Üçüncü olarak Eskişehir'i ve Ankara'yı ele geçirerek böylece mücadeleyi kökten yok etmek istemektedirler. Dolayısıyla bu amaçlarla saldırıya geçmişlerdir. Ve birinci İnönü'den başlayacak olursak arkadaşlar, şimdi burada yeni kurulan düzenli ordunun başına İsmet Paşa geçirilmiştir. O zaman henüz İnönü değildir. Hatta şöyle söyleyeyim size. İnönü oradaki bir köyün ismidir. Dolayısıyla burada kazanmış olduğu zaferden dolayı soyadı kanuna çıktıktan sonra İsmet soy ismi olarak İnönü soy ismini almıştır. Dolayısıyla dediğimiz gibi Yunanlılar Eskişehir'e doğru harekete geçmişlerdir ve İnönü köyünden geçmektedirler. İşte tam bu sırada yeni kurulan düzenli ordu ki başında İsmet Paşa olmak üzere bunların saldırılarını durduracaktır. Ama İsmet Paşa ilk olarak burada Çerkez Ethem'le mücadele vermek zorunda kalmış. Çerkez Ethem ve kardeşleri bulundukları orduyu terk etmişler ve böylece o ordu İsmet Paşa kuvvetlerine katılmıştır ve böylece büyük bir ordu haline dönüşmüştür İsmet'in ordusu ve böylece de dediğimiz gibi Yunan ordusunu yenmeyi başarmıştır. Peki sonuçları nelerdir? Asıl önemli olan yere geldik. Peki sonuçları nelerdir? Sonuçları özellikle şunu söyleyeyim size. İçeride gerçekten büyük bir takım sonuçları olmuştur. Nedir mesela? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı güven artmıştır, düzenli orduya güven artmıştır, düzenli orduya katılım artmıştır. Mücadelenin kazanacağına dair bir ümit ışığı yanmıştır. Zaten burada bir ümit ışığının yanması bizim en önemli şeylerimizden bir tanesi olmuştur. Ama bununla birlikte uluslararası alanda bir takım sonuçlar olacaktır. Mesela bir tanesi Londra Konferansı'nın düzenlenmesidir. Bununla birlikte Türk-Afgan Anlaşması söz konusudur. Moskova Anlaşması söz konusudur. Bunun dışında devletleşme konusunda önemli adımlar atılmıştır. 1921 Anayasası ve bir de İstiklal Marşı. Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları olarak karşımıza çıkmaktadır. Şuradan başlayacak olursak arkadaşlar, Londra Konferansı dediğimiz konferans neden düzenlenmiştir diye baktığımız zaman burada arkadaşlar biz ne yaptık? Yunanları yendik. Ve İngilizler Yunanlara zaman kazandırmak istiyorlar. Bir taraftan da Sevr Antlaşması'nı biraz daha yumuşatıp Türklere kabul ettirmek istiyorlar. İngilizler özellikle Fransızların ve İtalyanların ısrarına da dayanamamıştır. Çünkü Fransızlar güneyde yenilmektedirler. İtalyanlar zaten anlaşmazlık içerisinde olduğu Yunanlara karşı çeşitli argümanları ortaya koymaktadırlar. Dolayısıyla İngilizler en sonunda demiştir ki tamam bir anlaşma yapalım ama Türklere biz Sevr Antlaşması'nı kabul ettirelim demişlerdir. İstanbul hükümetini resmen çağırmışlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine de istersen gel demişlerdir. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi resmen çağrılmazsam gelmem, çıkan kararlarda kabul etmem demiştir. Bunun üzerine İtalya kanalıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne resmi davet gönderilecektir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi gidip katılacaktır. Buradaki en önemli husus da şudur. İtilaf devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni resmen Londra'ya çağırarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmi varlığını ilk defa Londra Konferansı'nda kabul etmiş oldular. Dolayısıyla dediğimiz gibi bizim heyet oraya gitmiştir. Bekir Sami Bey başkanlığındaki heyet oraya gitmiştir. İstanbul hükümeti de gitmiştir. Tevfik Paşa gitmiştir İstanbul hükümeti adına ve oradaki görüşmelerde Tevfik Paşa söz hakkını Bekir Sami Bey'e bırakmıştır. Milletin gerçek temsilcisi onlardır diyerek Bekir Sami Bey'e bırakmıştır. Böylece İngilizlerin bütün oyunları ellerinde kalmıştır ve Yunanlılara tekrar saldırı emri verecektir ki İkinci Dünya Savaşı da böylece çıkmıştır. Böylece konferans dağılmıştır. Şunu tekrar etmek istiyorum. Barış amacıyla düzenlenmiş bir konferans sırasında İngilizler Yunanlara tekrar saldırı emri verdiler. Bu da gösteriyor ki Londra Konferansı'nı düzenlemelerinin asıl amacı buradaki yenilgiden sonra Yunanlara zaman kazandırmakta, toplanmalarını sağlamaktı ki onu da başarmışlardır. Ancak biz de burada siyasi olarak işte resmen tanınmamız, Ve haklı davamızı dünyaya anlatmamız, barış yanlısı olduğumuzu dünyaya göstermemiz açısından önemli bir konferans olarak karşımıza çıkmıştır. Yine Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Moskova'ya giden heyetimiz, Ali Fuat Paşa Başkanlığındaki heyetimiz orada Moskova'da Rus heyetleriyle görüşmeler yaparken Afgan heyetiyle de karşılaşacaktır ve Afganlarla bir anlaşma imzalanacaktır. Böylece iki devlet birbirini karşılıklı olarak tanıyacaktır ve karşılıklı yardımlaşma anlaşması olarak karşı karşıya geleceğiz. Böylece Afganistan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devlet olacaktır. Ruslarla yaptığımız o görüşmeler sonrasında Moskova Anlaşması'nı imzalayacağız ki Moskova Anlaşması ile iki devletin birbirini resmen tanıması, iki devletin birbirine siyasi, askeri ve mali yardımlar yapması, bir devletin tanımadığı anlaşmayı ötekinin tanımaması ki böylece Sevr Anlaşması'nı reddeden ilk büyük devlet Rusya olacaktır gibi maddeler imzalanmış. Fakat Rusya şöyle demiştir: ben bu maddeleri geçerliliğini sadece siz Batum'u Gürcistan'a verdiğiniz takdirde kabul edeceğim demiştir. Yani şart olarak Batum'u öne sürmüştür. Dolayısıyla böylece Batum bizim Misak-ı Milli'den ilk tavizimiz olacaktır. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Misak-ı Milli'den ilk tavizimiz Batum'dur. İkinci tavizimiz Hatay'dır. Üçüncü tavizimiz ise Musul Kerkük olacaktır. Bu da bu şekilde sırayla aklınızda kalsın. Dolayısıyla az önce söylemiş olduğumuz gibi konferans sırasında Yunanların saldırıya geçmesi üzerine biz ki o bölgede bulunan kuvvetlerimiz derhal mücadele savunmaya geçecekler ve ikinci defa Yunanlıları İnönü'de yenmeyi başaracağız. Böylece İsmet Paşa'ya tüm generallik unvanı verilecektir. İsmet tüm general olmuştur. Ayrıca burada savaşı yeniden kazanınca Fransızlar artık Anadolu'dan ümidi kesmişler ve TBMM'ye yaklaşma gereği hissetmişler. Onların TBMM'ye yaklaşmalarının sebeplerinden bir tanesi de aslına bakarsanız şeydir. İngilizler Almanlara yakınlaşmıştır ki Fransızlarla Almanlar arası gerçekten çok ciddi bir sıkıntıdadır. İngilizlerin Almanlara yakınlaşması Fransızlar da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yakınlaşmıştır diyebiliriz. Fransa TBMM ile anlaşma kararı almıştır. Ve adamlarını göndermişlerdir Ankara'ya ve anlaşmanın şartlarını görüşmek için zemin hazırlamaya çalışmışlardır. Ayrıca İtalya Anadolu'dan çekilmeye başladı. Ki zaten verilen yerlerden pek memnun değildi. Çünkü Ege bölgesi kendisine verilmemişti. Bu yüzden ne yapacaktır? İtalya'da çekilmeye başlayacaktır. Fakat burada çok ciddi bir sıkıntımız ortaya çıkmıştır. Nedir diye baktığımız zaman onu da şu şekilde izah edeyim. İsmet Paşa ile Refet Paşa ikisi buradaki başarılarımızdan sonra şunu söyleyecektir. Biz Yunanları madem yenebiliyoruz, bir saldırı yapalım ve Yunanları Anadolu'dan atalım diye düşünmüşlerdir. Ancak göz ardı etmiş oldukları şey şudur: az kuvvetle çok kuvvete saldırılmaz. Ki askeriyenin en önemli kurallarından bir tanesidir bu. Dolayısıyla bu kuralı göz ardı etmişlerdir ve saldırıya geçmişlerdir. Aslıhanlar, Dumlupınar Savaşı dediğimiz bu savaşta arkadaşlar, ki dediğimiz gibi biz diyelim ki 10.000 kişiyiz, karşı taraf 30.000 kişi, 10.000 kişiyle 30.000 kişiye saldırmışlar ve büyük bir yenilgiye uğramışlardır. Saldıran her defasında, taarruz yapan her defasında daha fazla asker kaybeder. Dolayısıyla dediğimiz gibi göz ardı etmiş oldukları şey buydu. Ve arkadaşlar böylece büyük kayıplara uğrayınca Yunanlılar da şunu anlamışlar. Demek ki Türk ordusunun gerçek kuvveti bu kadarmış. Öyleyse ne yapalım? İngilizlerden yeni şey alalım, yardım alalım, yeni askerler getirelim ki Yunanistan'da seferberlik ilan etmişler. 30 bin yeni asker getirmişlerdir. İngilizlerden yeni yardımlar almışlardır. Bu defa kesinlikle Türkleri yeniyoruz diyerek saldırıya geçmişlerdir. Arkadaşlar dediğimiz gibi buradaki bizim gerçek kuvvetimizin ortaya çıkması, yenilgi almamız Kütahya Eskişehir Savaşı'ndaki yenilgimizin sebebini oluşturacaktır. Ve Yunanlar buradan Uşak, Afyon, Eskişehir ve Bursa o bölgeleri tamamen ele geçirecekler. Sakarya'ya kadar geleceklerdir. Türk ordusu birçok kayıp vererek Sakarya'nın doğusuna çekilmiş. Bu çekilme taktik bir çekilmedir. Çünkü Sakarya arasında sınır gibi yapacak, Yunanların geçmesini engelleyeceklerdir. Diğer taraftan Yunanlılar Polatlı'ya kadar ilerlemişler. Yani Ankara'ya 50 kilometreye yakınlaşan bir bölgeye kadar gelmişlerdir. Dolayısıyla Yunanlılar çok büyük başarılar kazanarak bu bölgelere kadar geldiği zaman Ankara'da çok büyük tartışmalar vardır. Mecliste tartışmalar vardır. Tartışmalardan bir tanesi yenilginin sorumluluğu kime aittir ki bazıları Mustafa Kemal'e, bazıları İsmet'i sorumlu tutmak isteyeceklerdir. İkinci tartışma meclisi Kayseri'ye taşıyalım mı taşımayalım mı tartışmasıdır. Dolayısıyla üçüncü tartışma Mustafa Kemal neden ordunun başına geçmiyor tartışmasıdır. Ve en sonunda bu tartışmaları duyan Mustafa Kemal cepheden gelecektir ve mecliste bir konuşma yapacaktır. Şunu söyleyecektir. Eğer bana sorumluluk vermek istiyorsanız öncelikle yetki verin diyecektir. Dolayısıyla bunun üzerine arkadaşlar Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilecektir. Böylece Mustafa Kemal tekrar askerliğe dönmüş olacaktır. Bakın Amasya Genelgesi'nden sonra askerlikten istifa etmişti. Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra tekrar ne yapacaktır? Askerliğe geri dönüş yapacaktır. Başkomutanlık yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütün yetkilerini, yasama, yürütme, yargı dahil bütün yetkilerini 3 aylığına tek bir kişiye, Mustafa Kemal'e vermiş olduğu bir yetkidir. 3 aydan sonra 6'şer aylık uzatmalar olacak fakat uzatmalarda bütün yetkisini değil sadece askerlikle ilgili yetkilerini verecektir Mustafa Kemal'e. Ama ilk 3 ayda bütün yetkilerini verecektir. Ve Mustafa Kemal bu yetkilerle birlikte Tekalifi milliye kararlarını çıkaracaktır. Tekalifi milliye genel seferberlik ilanıdır. Yani mücadelenin tek bir kişiye, tek bir orduya mal edilmemesi, tüm halka mal edilmesi gereken bir durum olduğunu ortaya koyacak ve halkın Sakarya'nın doğusuna çekilmiş olan yaralı Türk ordusunu yeniden ayağa kaldırmak için yardımlarını öngörecek bir takım kararlar çıkaracaktır. Örneğin yeniden asker almak, halkın elinde bulunan mal varlığının %40'ını orduya teslim etmesi, silahlarını orduya teslim etmesi, hiçbir şey veremem diyenin bile en azından bir çift iş çamaşırı ve bir çift çorap vermek zorunluluğu gibi zorunluluklar getirecektir. Ve işte marangozlar, terziler, demirciler ordunun emrine girecektir. Araçlar ordunun emrine girecektir. Ve dolayısıyla böylece ordu tekrar güçlendirilecek ki tekrar ediyorum burada Sakarya'nın doğusuna çekilmiş olan yaralı Türk ordusunu yeniden ayağa kaldırmak amacıyla çıkarılmıştır. İlk etapta ki buradaki süre bir ay gibi bir süredir. O yüzden çok fazla bir Sakarya'ya faydası olmuş mudur? Çok fazla olmamıştır. Sakarya'yı kazanmamızın sebebi olmuştur ama çok fazla olmamıştır. Asıl bunun sonuçlarını biz Büyük Taarruz'da göreceğiz. Ve dolayısıyla böylece Türk ordusu yeniden yapılandırılmış, yeniden yaraları sarılmış. Ancak Yunanlar şöyle düşünüyorlar. Şimdi biz Sakarya'nın doğusuna çekilmiş olan Türk ordusuna son darbeyi vuralım. Buradan Ankara'ya geçelim. Tamamen işlerini bitirelim diye düşünecekler. Ve 45 bin kişilik bir orduyla 100 kilometrelik bir hat üzerinde saldırıya geçeceklerdir. Türk ordusu Yunan ordusunun Sakarya'nın doğusuna geçmesine müsaade etmeyecektir. 15 bin kayıp verecek Yunan ordusu, 10 bin de yaralı ve böylece taarruz güçlerini kaybedeceklerdir. Bu savaşın bir ismi Subaylar Savaşı'dır. Çünkü dünya tarihinde göreceli olarak baktığınız zaman en fazla subayın kaybedildiği savaştır. Bu savaş bizim son savunma savaşımızdır. Bu savaştan sonra Türk ordusu taarruza geçecek, Yunan ordusu savunmaya geçeceklerdir. Bunun dışında Fransa ile Ankara anlaşmasını yapacağız. Ve böylece güney sınırımız Hatay haricinde çizilecektir. Rusya ile Kars anlaşmasını yapacağız. Batum'u Gürcistan'a vereceğiz ve böylece doğu sınırımız, pardon kuzeydoğu sınırımız Kars anlaşmasıyla çizilecektir. Sonra İtalya tamamen Anadolu'dan çekilir. Çekilirken de arkadaşlar iki tane uçak, 20 kadar mitralyöz, yüzlerce tüfek ve binlerce mermi bırakarak gidecektir. Ki bunu da Yunan'a karşı kullanmamız için bunları Türk ordusuna bırakıp gidecektir. Bunun dışında Ukrayna ile dostluk anlaşması, İngiltere ile esir değişimi anlaşması yapacağız. Ve İngilizlerle Fransızlar Türk ordusuyla Yunan ordusu arasına bir hat çizecekler ki buna Milne hattı diyecekler. Sonra da diyecekler ki işte İngilizler her iki tarafı da gözetim altında tutsunlar. Sonra işte Sevr Anlaşması'nı işte değiştirelim, biraz daha yumuşatalım, size imzalattıralım diyecekler. Ve dolayısıyla bununla ilgili görüşmeler Paris Mukarreratı adı altında gerçekleştirilecek. Görüşmeler yaklaşık 5 ya da 6 görüşme gerçekleştirilmiştir. Bu görüşmelere baktığımız zaman işte dediğimiz gibi Sevr Anlaşması'nın çeşitli maddelerini sürekli olarak yumuşatıp Türklerin önüne sürecekler. Türkler de kabul edecekmiş gibi yapıp sonradan vazgeçip sonra yani bir oyalama taktiği izleyecekler ve böylece bu arada da Sakarya'dan sonra tam bir sene boyunca hazırlık yapacaklar. Ne için? Büyük taarruz hazırlıklarını gerçekleştirecekler. İşte bu şekilde Sakarya Savaşı'yla son savunma savaşımızı yapıp büyük taarruz için hazırlıklara da başlayacağız.